E, nasıl yüzüyorsun göster bakalım.
Hem ellerini hem ayaklarını aynı anda mı çırpıyorsun Yiğit?
Tatil
Tatil.
Nerede?
Hangi tatil köyü?
Kimin tatil köyü?
Yasırı.
Arkadaşlar.
Hop, hoppayı.
Ne balığı?
Fok balığı. Fok balığı.
Fok balığı mı vardı?
Fok balığı. Evet, bir tane en son as solist olarak fok balığı çıkıyor değil mi?
E.
Peki ne, nasıl yapıyordu fok balığı? Nasıl yüzüyordu?
Hey! Sana bir şey söyleyeceğim. Em, em,
Gülsüm ve Ahmet Akıncı çiftinin dört yaşındaki oğulları Yiğit'e bir buçuk yıl önce lösemi tanısı kondu. Yiğit'in tedavisi devam ederken Akıncı ailesi ise zor bir sınavdan geçiyordu. Bu süreçte minik Yiğit'in en büyük isteği ise okula başlayıp arkadaşlarıyla oyun oynamaktı.
Eee, bizim öğrendiğimize göre kitlesel kanserdeki gibi bir evresi olmuyormuş löseminin. Yani biz o zaman onu, onu öğrenmiştik. Eee, biz gittiğimizde bize dediler ki eee, ya iki üç haftalık bir şeydir muhtemelen diye. Çünkü bu hastalık belirtiyle birlikte ortaya çıkıyormuş. Onu öğrendik. Hatta şöyle, biz gittiğimizde ilk kendimizi suçladık. Hani biz mi bir şey yaptık bu çocuğa? Çünkü D vitamini eksikliğiyle birlikte ortaya çıkıyormuş. Hani bizden kaynaklı mı bir şey oldu diye. Dediler sizin yapacağınız bir şey değil bu diye. Yani o şekilde ilk tanı, e, daha erken konuldu. Sürekli halsizlik hali, uyku hali devam ettiği için gidip kan tahlili verdik. Direkt zaten kan tahlilinde çıkan bir hastalıkmış. Yiğit için çok zordu çünkü biz ikimiz de çalıştığımız için Yiğit iki buçuk yaşında falan kreşe gidiyordu. Dört ay falan kreşe gitti ve çok, e, sevmişti orayı. Yani böyle hatta sabah erkenden ke-, kendisi kalkıp gitmek istiyordu, gelmek istemiyordu falan. Oradaki sürekli öğretmenin arkadaşlarını anlatıyordu. Sonra hop onu oradan birden aldık ve hastaneye kapattık gibi bir şey oldu. Psikolojik olarak o da çok etkilendi. Biz de aynı şekilde ve çektiği acılar zaten gerçekten küçük çocuğun, e, yani dayanamayacağı şeylerdi. İlk gittiğimizde sürekli belden tedavi ve kemoterapi veriliyor ve o anesteziden önce sürekli, e, aç kalınması isteniyor. üç dört saatlik bir açlık. O aç kalma sürecinde sizin yemek yemeniz gerekiyor, onun aç kalması gerekiyor, aç ağlıyor. O çok çok kötüydü gerçekten. Şöyle, yani bu hastalık için aslında şöyle söyleniyor, beş yıl tekrarlamazsa iyileşti kabul ediliyor deniliyor ama hani bunun da bir garantisi yok. Tekrar etme ihtimali yüksek bir hastalık. Yapılması gereken, yenilmemesi gereken bir sürü gıda var. Paketli gıdalar zaten öylesine çok çok fazla detay var. Yiğit o kadar çok yardımcı oldu ki bana. Hatta kendisi mesela hatırlatıyordu. İşte bana şu yasak, bu yasak falan diye. Hep böyle mesela içeceği suyu bile on defa sormadan içmez. Yani bu gerçekten hazır su mu diye.
O açıdan çok yardımcı oldu gerçekten. Mesela, eee, şeyde, ya damar yolu açılırken bir şey olurken ben ağlıyorum, sen ağlama diye bana sarılıyor falan. Eee, ben şey istiyorum, mesela Yiğit de şu an okula gitmeyi çok istiyor. Ya okula gitsin istiyorum ve arkadaşları olsun istiyorum. Çünkü şu an hani, eee, parkta falan oluyor ama parkta hani bir gördüğümüz çocuğu bir daha görmüyoruz. Yakın çevremizde şu an yakınımızda zaten hiç akraba çocuk falan yok, kuzeni yok, kimse yok. Arkadaş çok istiyor. Okula gitmeyi çok istiyor. Eee, okula gitsin istiyorum yani bu süreç. Hani şey istiyorum, hani o hastalık şeyinden artık atlasın, normal bir çocukmuşum gibi hissetsin kendini istiyorum.
Ya aslında burada her şey hastalığı çeken, e, oğlum yaşadı. Yani inanın, e, ya çok zorluk vardı ya, öyle söyleyeyim. Mesela damar yolu açılıyor ama damarları kemoterapiden dolayı, e, bulunamıyor mesela ve belki on yerinden, on beş yerinden denedikleri oldu. Hani o zaman ben de yanındaydım. Yani böyle inanın hani her yerimden terler akıyor. Yani sıkıntıdan çocukcağızım hani çünkü sürekli ağlıyor daha küçük. O zamanlar bir de şey, e, kateter dediğimiz, e, göğüsten verilme olayları henüz başlamamıştı mesela. O zaman çok kötü olmuştu. Kemoterapi zaten çok ağır bir süreç. E, bunu yaşayan bilir. E, dolayısıyla çocuğun saçları dökülüyor. Yani en basit şey belki saçları oluyor, yani onu söyleyebilirim. Çünkü inanın, e, çocuğun her yerinde yara çıkıyor. Onunla mücadele ediyorsunuz. Çocuk işte durmak istemiyor. Ee, hani sadece bunu Yiğit için söylemiyorum. Bunu hastanede yatarken bir sürü hani farklı insanlarla da yatıyoruz. Hani orada çok fazla çocuk görüyoruz. Siz de onunla beraber acı çekmiş oluyorsunuz. Ve şey, hani bir anne baba için en ağır gelen şeylerden birisi çocuğunun, e, acı çekmesi oluyor gerçekten. Ve şey düşünüyorsunuz ilk başta, neden ben? Hani neden bizim başımıza geldi ama hani o süreçte şunu fark ediyorsunuz. Ee, birçok kişi hasta olmuş. Yani, e, kıyaslamak doğru değil ama hani daha zor hastalıklar var. Yani şükür yani biz biraz daha kolay atlattık bu süreci. Aslında bundan sonra insan şey diyor, sağlık o kadar önemliymiş ki diyorsunuz, geri her şeyi bir arka plana atmak durumunda kalıyorsunuz. Çünkü belli bir süreç hayatınızdan gidiyor bu hastalıkla beraber ve çocuğunuzla oynamak bile gerçekten çok büyük bir, e, sizin için özlem oluyor. Bu aralar deniz tutkumuz var. Ee, oradan buraya gelince denizi, denizin hani güzelliğine kapıldık. Ee, ve Yiğit'le onun da orada vakit geçiriyoruz. Güzel yani, e, çocuk tabii oyun oynamak istiyor bol bol. Ya biz, e, gerçekten tatili çok seviyoruz. Hani tatil yapmayı, Yiğit mangal ve böyle, e, tatil olayını çok seviyor. Gezmeyi de çok seviyor.
E, karavan tatilini çok seviyoruz biz ayrıca. E, Yiğit küçükken karavan tatilinden çok hoşlanıyordu. Mangal da evet ya, mangal da çok sever. Yani böyle hatta pikniğe çıkalım, pikniğe çıkalım diye sürekli söylüyor. Hatta parka gittiğimizde bile piknik yapmaya çıkıyor gibi oluyoruz böyle. Yani böyle şeyleri çok seviyor kendisi. Biraz daha hastalığı, hastalığı atlattığımızda karavan tatiline başlayıp onu biraz böyle mutlu etmek istiyoruz açıkçası.
Hayır, değil. Bak, ha, dön orada. Bak yukarıya bak.
Yukarıda yeşil paket.
Ha, o paketlerden bir tane. Evet. O.
Bunlar çok güzelmiş.
Evet.
Biraz daha aşağı indir elini. Biraz daha indir böyle. Yap bakalım kalbini.
Şimdi biraz aşağıda.
Biraz aşağıda. Evet. Göremiyorum.